Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Saksı değişimi yapmak durumunda kaldım. Hiç mevsimi değil aslında ama e, sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Yaptığım hataları yapmayın diye. E, mesela bunu değiştirdim arkadaşlar. Çünkü bu çok köklü bir bitki ve ben e, küçük bir saksı ekmiştim bunu. Hiç gelişmiyordu. Hatta e, yaprakları falan solmaya başladı. E, fark edince onu değiştirdim. E, bu dikenler tacının saksısını değiştirdim arkadaşlar. O saksıyı kendim yapmıştım. E, bu çiçek de aldığım günden beri sürekli e, çiçek veriyor böyle kırmızı kırmızı. Ona yakışır diye düşündüm ve saksısını de- değiştirdim. E, düşündüğüm gibi de oldu bence, gayet e, güzel duruyor. Bunu değiştirdim arkadaşlar. E, bu Atatürk çiçeği olarak biliniyor. Bilenler bilir. Bu e, bayağı büyük bir bitkiydi aslında. Kuş e, dalının üzerine konunca koptu arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır e, suda beklettim bu dalı ama e, hiçbir şekilde köklenmedi. Böyle e, saksıya aldım, belki toprakta köklenir diye. Onun dışında e, bu saksıda birkaç tane farklı tür vardı. Onları çıkarttım ve e, prenses çamı ektim arkadaşlar. Bunun değişmesi gerekiyor. Bunu daha geniş bir saksıya almam gerekiyor. E, şimdilik e, karışmadım ona. Bu para ağacı arkadaşlar. Para ağacı olarak bilinen bir e, sukulent türü. Bu geniş bir, e, saksıdaydı. Fakat bu bitki de çok köklü olmadığı için e, bir türlü gelişmiyordu. O yüzden onu daha küçük bir saksıya aldım bu şekilde. Yani e, buradan çıkarmamız gereken sonuç e, çok köklü bitkileri geniş e, saksılara, e, kökü olmayan bitkileri de daha dar saksılara ekmeniz gerekiyor gelişmesini istiyorsanız arkadaşlar. E, şunu mesela yeni saksıya aldım arkadaşlar. E, bu da geniş bir saksıdaydı. Bu bana günün sürprizi oldu arkadaşlar, açtığını bilmiyordum. Ee, şimdi saksılarla uğraşırken fark ettim. Çok güzel tatlı bir çiçeği var görmüş olduğunuz gibi. Ee, yeni çiçeklenenlerde kalonşa var. Ee, ismini yanlış telaffuz etmediysem. Ee, öyle zaten antoryum sürekli e, çiçek veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bu son verdiği çiçek daha güzel bir e, kırmızı, diğerleri pembe oldu niyeyse. Ee, bu da sürekli çiçek veren bitkilerden biri. Bunu e, sitenin bahçesinden getirmiştim. Adını falan bilmiyorum. Hatta bunun adını da bilmiyorum. Bilenler varsa yazabilirler. Ee, burada bir barış yelkeni çiçeğim var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, yaprakları yere inmiş durumda. Suyu çok seviyor. Sulamayı unuttuğum için böyle oldu sanırım. E, o da pek gelişmeyen e, türlerden biri. Onun da bir sıkıntısı var sanırım.
Bu da tesbih çiçeği arkadaşlar, ektiğimden beri gelişmeyen bitkilerden biri. Bunu da geniş bir saksıya ekmiştim. Ee, birkaç türle birlikte ekmiştim. Ee, küçük saksıya aldım, böyle kaktus saksısına bakalım. Ee, inşallah burada gelişir diyeyim. Çünkü yaklaşık beş altı aydır bu şekilde, hatta e, büyük bir kısmında kurudu diyebilirim.
Böyle bu şekilde arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür edeyim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.